Bir davanın, bir devrimin, bir mücadelenin eksik kalan yanın, bir ulusun bağrından çıkan kutlu gündür üç Mayıs. yedi Eylül bin dokuz yüz kırk dört, yirmi üç Mart bin dokuz yüz kırk beş tarihleri arasında toplam altmış beş oturum süren bir dava sonucu Türkçülük için önemli bir ateş yakılmıştır. üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte Türk gençliği bir volkan gibi patlar. Türklük ülküsüne ve onun ideolojik lideri, hocası Hüseyin Nihal Atsız'a sahip çıkmak için Ankara Adliyesi'nin koridorları, salonları doldurduğu gibi adliyenin önü de yüzlerce genç tarafından doldurulur. Topluluğun bir kısmı adliyede Atsız'ı yalnız bırakmazken diğer binlerce ifade edilen büyük bir topluluk Ulus Meydanı'na doğru protesto yürüyüşüne geçer. İşte bu üç Mayıs günü Atsız Bey'in de isteği doğrultusunda üç Mayıs bin dokuz yüz elli dört tarihinden itibaren Türkçüler Günü olarak anılmaya başlanır. üç Mayıs Türkçüler Günü budur. Yalnızca şanlı bir dava iken bir ulus mücadelesinin bayrağı olmuş, genci yaşlısıyla bütünleşen bir ulusun özgürlük meşalesi olmuştur. Şanlı atalarımızdan Hüseyin Nihal Atsız ve dava önderlerinin Türk soyunun yüksek ideali olan Turan davası ile Türk ülkesinde Türk yargıçlarca yargılandığı kutlu davadır. Var olsun. Kimileri için bir yas günü iken bizler için Türk'ün direniş günüdür. Şimdi ise dinlediği müzik kültürüne göre bile ayrılmış ulusumuzun birleşme, özleşme ve direnme günüdür. Şimdi tekrar birleşme, direnme zamanıdır. Memuru, işçisi, öğrencisi, her kesimiyle ulusumuzun bir dönüm noktası olan bu kutlu günde sen de bize katıl. Sen ey Türk, nice ulu hakanlar yetiştiren, dünyaya kök söktürmüş, milletlere diz çöktürmüş, Balkanları, Avrupa'yı, Horasan'ı, Kafkasları, Orta Asya'yı, Orta Doğu'yu ve Uzak Doğu'yu ve bin yıllar boyu tarihte her zaman etkin olmayı başarabilmiş bir milletin evladısın.
Bu millet bir milletin asil birer evladısın. Sen titre ve kendine gel. Devletimizin ve fikriyatımızın atası ve kurucusu Ulu Önder Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi ülkemiz sizindir, Türklerindir. Bu ülke tarihte Türktü, halde Türktür ve dediği gibi sonsuza dek de Türk olarak yaşayacaktır. Türk'ün, Türk'üm demenin hakaret sayıldığı günlerde ulusumuzun bekası, Türklüğümüzün varlığı için ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk doğana.